Evet, şimdi bu videoda size sanal diskler hakkında biraz bilgi vereceğim. Şimdi elimde şöyle bir bakacak olursak VHD uzantılı bir sanal disk var. Bu sanal diskin içinde bir işletim sistemi var. Server 2008 R2. Tabi bu oluştu. Yani mesela bir sanal makine oluşturmak istediğimde bu Server 2008 R2 hard diskini gösterdiğimde kurulum işlemi yapmadan direkt Server 2008 R2'yi açacak ve bu bize zaman kazandırır. Bu taraftan iyidir. Şimdi ben bu VHD uzantılı dosya, normalde bunu Hyper-V kullanıyor. Bu VHD uzantılı dosyayı VMware Workstation'da çalıştırabilmek için uzantısını değiştirip vmdk yapacağım. Bunu da yaparken WinImage programını kullanacağım. Şöyle bir açıyoruz. Şuradan Convert Virtual Hard Disk Image deyip buradan bunu gösterip aç diyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Evet, neye çevireceğim? VMDK, VMware'de işlemesi için. İsmini gene Server 2008 R2 koyacağım. Evet, kaydet diyeceğim ve işlem başlayacak. Burada bir pause vereceğim. İşlem uzun sürüyor. Evet, şu anda işlem bitti. Sanal diskimizin uzantısı değişti. VMDK oldu. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle kapattıktan sonra VMware Workstation'ı açıp işleme devam edeceğiz. Bu sanal disklerin bize sağlamış olduğu avantajlardan birisi de eğer yapımızda birçok sanal makine varsa, yani hepsinin üzerinde ayrı ayrı işletim sistemini kurmaya gerek kalmadan hard diski, sanal hard diski gösterdiğiniz zaman direkt makineye daha önceden kurulum yapılmış gibi açılıyor. Şimdi ben buradan devam edeceğim. Burada yeni şu an bir işletim sistemi kurmayacağımı söylüyorum. Şöyle devam ediyorum. Buradan işte işletim sisteminin versiyonu falan yazıyor. Burada ismi Server 2008 R2 olsun diyorum. Next diyorum. Buralarda geçiyorum tabi. Not olsun. Burada işte bir kullanacağım hard disk olduğunu söylüyorum ve onun yerini göstereceğim. Evet, hard diskimiz burada. VMDK uzantılı. Next diyorum. Finish diyorum. Ve şu an makinemiz açılacak. Sanki daha önceden içine işletim sistemi kurulmuş gibi ama zaten hali hazırda bu hard diskte bir işletim sistemi olduğundan bu bize zaman kazandırmış, zaman bakımından büyük bir yararı var. Açıyorum. Tamam.
İşletim sistemi açılıyor. Evet, şu an işletim sistemi syspreplenmiş bir halde açılıyor. Sanki ilk defa kullanılacakmış gibi. Next deyip işleme devam ediyoruz. Bu da tabii bize büyük bir zaman kazandırdı. Böylece istediğimiz kadar sanal makine oluşturup içine hiç işletim sistemi kurmaya gerek kalmadan bu sanal hard diski gösterip aksiyon alabiliriz. Şöyle yaparsam acaba parolamızı giriyoruz. Evet, bu açılacak. Bir sıkıntı yok. Ben de videoyu burada sonlandıracağım. Çünkü zaten bu açılacak, bir problem yok. Burada videoyu sonlandırıyorum.